Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Türkiye E M T olarak tercih günlerinde Gazi Üniversitesi ile birlikteyiz. Hoş geldin Anıl. Bize kendinden kısaca bahsedebilir misin?
Hoş buldum, çok teşekkür ederim. Ee, ben Anıl Kayalık, e, Gazi Üniversitesi Endüstri Mühendisliği üçüncü sınıf öğrencisi oldum. Aynı zamanda Gazi Üniversitesi Endüstri Topluluğu e, Dış İlişkilerden sorumlu yönetim kurulu üyesiyim.
Teşekkürler. Peki okulla ilgili sorulara gelelim. Okul, kampüs hayatı ve şehrinizden kısaca bahsedebilir misin?
Tabii şu şekilde bahsedeyim. Endüstri Mühendisliği bölümümüz e, okulumuzun Mühendislik ve Mimarlık Fakültesinde bulunuyor. E, Mühendislik Fakültemiz e, Gazi Üniversitesi Merkez Kampüs'ten ayrı olarak e, Maltepe yerleşkesinde bulunmakta. Genel olarak bakıldığında çok büyük sayılamayacak bir fakülte olsa da bunun bir sebebi de merkezde olması. Ankara'nın merkezi olarak görülen Kızılay'a yürüme mesafesinde bulunuyor okulumuz. E, kampüs hayatı anlamında ise şu şekilde bahsedebilirim. Aslında çok büyük bir fakültemiz bulunmamakta dediğim gibi. Ama fakülte içinde de e, kafelerimiz ve ba- e, bir bahçemiz de mevcut. E, bu şekilde kısaca bahsedebilirim. Şehrimiz ise zaten bildiğimiz gibi başkentimiz Ankara. E, güvenilirliğiyle biliniyor ve ulaşım imkanları çok geniş olan bir büyük şehir. Yani şehirleşmenin daha merkeze doğru olduğunu da söyleyebilirim. Yani bu nedenle okul konumu bakımından ayrıca da bir, e, yani fakültemiz konumu bakımından ayrıca bir öneme sahip.
Tamamdır, süper. O zaman e, kampüs içi ve kampüs dışı ulaşım imkanlarınız nelerdir?
E, şöyle bahsedebilirim. Zaten kampüs içinde fakültemiz küçük olduğu için bir ulaşıma ihtiyaç duymuyoruz. E, kampüs dışında ise zaten dediğim gibi merkeze yakın bir yerdeyiz. Ve Ankara, e, Ankara'nın bir metro e, hattının e, Maltepe durağında yer alıyoruz Ankara'yı. E, tabii metro kullanamayacak öğrencilerimiz için ise e, EGO'ların ve yani şehir içi otobüslerin ve özel halk otobüslerinin çok sıkça geçtiği bir mevkide bulunuyor fakültemiz. Bu şekilde bahsedebilirim.
Tamamdır, teşekkürler. Bir sonraki sorumuz konaklama ile ilgili. Konaklama imkanları ve en çok tercih edilen konaklama şekilleri nelerdir?
Yani tabii her üniversite öğrencisinin öğrencilerinde olduğu gibi bizde de devlet ve özel yurtlar, devlet yurtları ve özel yurtlar daha çok tercih ediliyor. E, şehir içinde zaten K Y K'lar daha çok merkeze yakın ve ulaşım hatlarının yoğun olduğu bölgelerde. Devlet yurtlarında, K Y K'larda ve özel yurtlarda kalan öğrencilerimiz var. Bunun dışında tabii e, kendi evlerine çıkan öğrencilerimiz de mevcut.
Tamamdır. O zaman okulla ilgili sorularımızdan birazcık da online süreçle ilgili bir sorumuz var. Okulunuz online süreci nasıl yürüttü? Dersleriniz, sınavlarınız nasıl gerçekleşti?
E, derslerimiz GUZEM adı verilen Gazi Üniversitesi Uzaktan Eğitim Merkezi e, adlı online sistemden gerçekleşti. E, yani normal bir süreçte yaptığımız gibi ders seçimlerimizi yaptık. Gün ve saat odaklı. Tabii bugünlerde giremeyecek, e, girme fırsatı bulunmayan öğrenciler içinse, içinse ders videoları, e, ders kayıtları ve aynı zamanda ders içinde kullanılan e, slaytlar ve e, şeyler, notlar öğrencilerle paylaşıldı. E, sınavlar içinse yine aynı sistem üzerinden hocaların inisiyatifine göre e, klasik ve test olmak üzere yolumuza devam ettik.
Tamamdır, süper. Peki öğretim diliniz nedir?
Şu şekilde okulumuzda iki farklı program mevcut. E, bu yüzde otuz İngilizce ve yüzde yüz İngilizce olarak ayrılıyor. Yani iki bölümünde e, girme, yani yerleşme puanı ve yerleşme sıralaması farklı. E, şundan da bahsedeyim. İki bölümünde MÜDEK sertifikası var. E, bu konuda da bir soru işareti kalmasın. Her iki bölümde de e, zorunlu olarak bir hazırlık eğitimi var. Hazırlık eğitimimiz de Gölbaşı'nda bulunuyor. E, tabii kendini yeterli gören e, öğrenciler içinse yeterlilik sınavımız var, hazırlık atlama sınavımız. Bu sınavda yeterli puan alan öğrencilerimiz ise direkt fakülteye geçiş yapabiliyorlar.
Süper. Peki okulunuzun Erasmus ve Farabi imkanları nelerdir?
E, burada biraz notlarımdan faydalanacağım, yanlış bir bilgi vermemek için.
Tamam.
E, Erasmus konusunda İtalya ve Slovenya ile e, bir e, bağlantımız mevcut. Zaten Erasmus bildiğimiz üzere sınavı ve not ortalaması ağırlıkları bilinen bir e, değişim programı. Farabi'de ise Türkiye'den seksen dokuz tane üniversiteyle anlaşmamız mevcut. E, bunda da şöyle bir bilgi verebilirim. Lisans için dört üzerinden iki, e, lisans üstü için ise dört üzerinden iki buçuk not ortalaması gerekmekte.
Tamamdır. E, stajla ilgili sorulara geldik. Kaç tane zorunlu staj yapmaktasınız? Staj imkanları konusunda okulunuzun desteği nedir?
E, iki adet zorunlu stajımız var. E, ikinci sınıftan üçüncü sınıfa geçerken ve üçüncü sınıftan dördüncü sınıfa geçerken. Birincisi üretim ve ikincisi hizmet olmak üzere. E, tabii ikincisinde üretim yapan öğrencilerimizin de mevcut, bu kişisel inisiyatife bağlı ama birincisi üretim stajı olmak zorunda. Okulumuzun ise e, özel sektörden bir takım şirketlerle anlaşmaları mevcut. Ama e, pandemi döneminde hem şirketlerin stajyer konusunda e, farklı konularda yaklaşmaları ve okulumuzun da online stajı kabul etmemesi gibi noktalardan dolayı bu sene e, çok da fazla e, bir destek e, sağlanamadı.
Tamamdır. Şimdi çap, yan dal koşullarınız ve imkanlarınızdan kısaca bahsedebilir misin?
E, şu şekilde bahsedebilirim bundan da. Bunda da notlarımdan faydalanacağım. Yanlış bir bilgi vermek istemem. E, çap konusunda üç farklı e, fakülteden çift anadal yapabiliyoruz. E, öncelikle kendi fakültemizde elektrik elektronik mühendisliği, bilgisayar, inşaat, kimya ve makine mühendisliğinden çift anadal yapabiliyoruz. Fen fakültesinden istatistik ve matematik bölümlerinde e, ve bunun yanında da teknoloji fakültesinden enerji sistemleri mühendisliği ve ağaç işleri endüstri mühendisliğinden çift anadal programı yapabiliyoruz. Yan dal son iki senedir e, bölümümüz odaklı maalesef e, işlenmiyor. E, çap için ayrıca şu bilgiyi de verebilirim. E, en az dört üzerinden üç ortalama ve alttan ders olmaması gibi e, kısıtlarımız mevcut.
Tamamdır, çok teşekkürler. Peki okulunuzun size sağladığı sosyal imkanlar nelerdir?
Yani şu şekilde bahsedebilirim. E, kariyer anlamında zaman zaman okulumuz tarafından etkinlikler çıkartılabiliyor. Aynı zamanda e, fakültemizin dekanı öğrenciler olarak bizlerin e, fikirlerine çok fazla e, önem veriyor ve bizim için dekana sor gibi etkinlikler e, düzenliyor, düzenli aralıklarla. Yani bu daha çok okul hakkında veya işlenen süreç hakkında bizim ne gibi iyileştirme planlarımız olabilir, fikirlerimiz olabilir şeklinde oluyor. Bunların dışında e, ve Farabi dışında tabii e, sosyal anlamda fakülte içinde okulumuzun sağladığı e, bir sosyal imkan bulunmuyor.
Tamamdır, teşekkürler. Öğretim kadronuzdan kısaca bahsedebilir misiniz?
Tabii yüzde otuz ve yüzde yüz programımız vardı e, az önce de bahsettiğim üzere. E, iki programda da eğitim veren toplamda on üç profesör, dokuz doçent, dört doktor öğretim üyesi ve e, öğretim araştırma görevlilerimiz e, bizlere eğitim noktasında e, eğitim vermekte.
Teşekkürler. Peki geldik sorumuza. Topluluğunuzdan kısaca bahsedebilir misin?
Tabii büyük bir zevkle. E, Gazi Endüstri Topluluğu bin dokuz yüz doksan altı yılında Endüstri Mühendisliği bölüm öğrencileri ve bölüm öğretim elemanları tarafından kurulmuş bir kariyer topluluğu, öğrenci kariyer topluluğu. E, kısaca amacımız endüstri mühendisliğinin tanıtılması, endüstri mühendisliği öğrencilerinin yarınlara daha iyi e, ve her hazır olması ve en iyi hazırlıklarla çıkması için her türlü olumlu çalış-, çalışmayı sürdürmek. E, topluluğumuz bu sene yirmi beşinci yılını deviriyor ve e, başkan ve başkan yardımcılarıyla birlikte e, on yönetim kurulu, yani on kişilik bir yönetim kurulu kadrosu ve e, idari kurulu ve denetleme kurulu kadrosuyla yolumuza devam ediyoruz.
Harika. Şimdi daha da detaylandırıyorum sorumu. Topluluk içerisinde ne gibi etkinlikler düzenlemektesiniz? Online offline süreçte nasıl bir dönem geçirdiniz?
Ee, şöyle kısaca bahsedebilirim. Topluluğumuz olarak gerçekleştirdiğimiz kariyer ve verimlilik günleri e, adlarıyla iki büyük etkinliğimiz, iki büyük kariyer etkinliğimiz ve bunların yanında Okusun da Büyüsün adı verdiğimiz bir büyük sosyal e, sorumluluk projemiz olmak üzere e, üç büyük etkinliğimiz mevcut.
Bunların yanında eğitim projelerimiz, e, vaka analiz yarışmalarımız, hayvan barınağı veya huzurevi ziyareti, e, farkındalık günleri gibi sosyal sorumluluk projelerimiz, sene içinde düzenlediğimiz sosyal etkinliklerimiz, teknik etkinliklerimiz, teknik gezilerimiz, yani E M T ile birlikte gerçekleştirdiğimiz lise sunumlarımız ve mezun sohbetleri gibi e, yani sene içinde yetmişten fazla etkinlikle e, offline dönemde e, yolumuza devam ediyoruz. Online dönemde ise yüz yüze dönemdeki aktifliğimize sekte vurmadan devam etmeye çalıştık. E, kısa bir adaptasyon sürecinin ardından e, her konuda planlarımızı oluşturduk ve e, kariyer ve verimlilik günlerimizi internet sitemiz üzerinden online olarak gerçekleştirdik ve büyük bir kitleye karşı e, gerçekleştirme fırsatımız oldu. Bu da bizi mutlu eden noktalardan biri oldu tabii ki. E, Okusun da Büyüsün adlı etkinliğimizi maalesef pandemi dolayısıyla gerçekleştiremedik. Ee, onun dışında online dönemde event adı verdiğimiz bir online etkinlik serisi oluşturduk. Ve bunun içinde de e, eğitimler, workshoplar, sosyal sorumluluk oturumları, farkındalık e, günleri, sosyal oturumlar gibi, e, teknik etkinlikler gibi etkinlikler düzenledik. E, ve bunun yanında da tabii online dönemde vaka analizi yarışmaları, sosyal etkinlikler ve lise sunumlarına da hız kesmeden devam ettik.
Say say bitmedi Anıl, maşallah diyelim. Peki geldik son sorumuza. Aktif üye alımlarında bir kontenjan ya da bölüm kısıtlamanız var mıdır?
Ee, bunu da şöyle cevaplayayım. Aktif üye alımlarında e, bölüm kısıtlamamız mevcut. Endüstri mühendisliği lisans öğrencilerimiz e, topluluğumuz içinde aktif üye olarak görev alıp idari kurulu ve yönetim kurulu kadrolarında e, görev alabiliyorlar. E, bir kontenjanımız ise bulunmamakta.
Tamamdır. Çok teşekkürler. Bizim sorularımız bitti. Senin e, Marmara Üniversitesi, Marmara diyorum, <laughs> Gazi Üniversitesi'ne gelmek isteyen öğrencilere ekleyeceğim bir şey yoksa bitirebiliriz.
E, biz hepinizi dört gözle bekliyoruz. Bu videoyu izleyip Gazi Üniversitesi'ni tercih edecek olanlar varsa e, topluluğumuz olarak sizleri de aramızda görmeyi çok isteriz. E, Türkiye E M T'ye de böyle bir e, olanak sunduğu için çok teşekkür ederiz. E, Gazi Üniversitesi olarak bu şekilde.
Biz çok teşekkür ederiz bugün Gazi Üniversitesi'ne ağırladığımız için. O zaman arkadaşlarımızın ekstra bir sorusu olursa yorumlardan bize iletebilirler. Videomuz buraya kadardı. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.